Paralel kader evrenlerinin sırları ne demiştik? Kur'an'dan olan dualar kaderi değiştirir. Kur'an'dan olan dualar ta kaderi değiştirir. Çok önemli. Çünkü yaratıcının dilinden akıp gelen ol emri, olduran emir, bizim hayatımızda şekil ve uygulama bulmuş olur. Ve yaratıcı olmasını veya değişmesini bizim gönlümüz ve dilimizle dilemiş olur. Amentü'deki hayır ve şerri de bizim dilememiz ama onun yaratması bile bu kabildendir. Buna kaderden kadere geçiş, paralel kader evrenleri, paralel kaderler denir. Zaman da bizimle birlikte akan ve yaşayan canlı olduğuna göre, bak, zaman, buna canlı, bizi taşıyan bir melek bile diyebiliriz. Zaman da bizimle birlikte akan ve yaşayan canlı olduğuna göre. Kozmik tablonun dışına çıkar, çıksak da zamansız evrenden alemimizi seyre dalsak aslında her şeyin olup bitmiş olduğunu görürüz. Yaratıcının zamanı yaşayan bir canlı olarak yaratması da müthiş bir kozmik berekettir, sırdır, ikramdır. Çünkü biz o zamanın içinde değiştirme, yeni bir kaderden kadere geçiş, paralel kaderler arasında seyahat ediş özgürlüğü verilmiş bize. Yani Rahman'a göre oluş, olup, olup bitmiş olması bizim sorunumuz değil. Allah öyle bir lütufta bulunmuş ki zamanı yaratarak kötü olan her şeyi değiştirme özgürlüğü vermiş bize. İyileştirme özgürlüğü. Kaderimizi, sonsuzluğumuzu iyileştirme özgürlüğü.